Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün Noob Kılıç versus Pro Kılıçlara bakacağız. Evet evet. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Noob Kılıç versus Pro Kılıçlar. Hadi bakalım o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mekanı hazırladım. Noob Kılıçlar burada. Pro Kılıçlar ise burada arkadaşlar. İlk o zaman Noob Kılıçlara bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım noob kılıçlarda ne varmış. Tahta kılıç şöyle alalım. Taş kılıç, demir kılıç, altın kılıç ve elmas kılıç mı? Ne elmas kılıç pro kılıç değil. Değil mi arkadaşlar? Allah Allah ya Allah Allah. Demek ki arkadaşlar pro kılıçta daha iyi kılıçlar var. Elmas kılıç buradaysa o şu polis şapkamı da takayım. Polis olmuştum değil mi arkadaşlar? Şu anda polisim, evet. O zaman deneyelim. Gel buraya, buraya gel. İlk noob kılıcı deneyelim arkadaşlar. Bunların üstünde var. Bir şey olmadı. Fazla bir etkisi görmedi. İkinci noob kılıcı deneyelim. Up, up. Bu birinci tahta kılıcın çok canı gidiyor. Bu birazcık daha dayanıyor fazlaca. Peki demir kılıç arkadaşlar. Up. Gel şöyle buraya. Oha, tek atıyor. Demir kılıç da tek atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki altın kılıç, o da tek atıyor. Ama altının daha fazla ömrü gidiyor arkadaşlar. Şöyle çat çat, bir sürü de <laughs> slime'ımız oldu. Balçık topumuz oldu. Çat. Şöyle bunları da alalım. İşimize yarayabilir. Ağaç adamlar da orada. Oo, hadi bakalım, hadi bakalım. Ya bunlar tamam biliyorum da. Şimdi biz bunları slime'ların üstüne denedik. Bir de zombilerin üstüne deneyelim. Biliyorsunuz ki Minecraft'taki en güçlü canlı demeyelim de en çok bulunan canlılar zombiler. Hadi bakalım. O zaman bir zombi denemesi yapalım. Şuradan zombi çıkartalım. Oo, dört tane zombi. İlk deneme bu. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı kere vurdum arkadaşlar ve dördü öldü. Bakalım bu noob kılıçta böyle olacak mı? Tekrar dolalım. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı oldu arkadaşlar. Bunda peki bir, iki, üç, dört, beş falan altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç. Arkadaşlar bunda da on üç oldu. Bakın gördüğünüz gibi bu en fazla vuran, bu birazcık, bu birazcık, hepsi böyle sırayla gidiyor. Altını merak ettim ya, altını çok merak ediyorum. bir, iki, üç, dört, B, B, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört, on beş, e on altı. Allah Allah ya, demir kılıç daha güçlü arkadaşlar altından. Neyse neyse. Oo, bunları denedik arkadaşlar. Sıra geldi elmas kılıcı denemedi. Elmas kılıç bayağı güçlü arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi çat çat hepsini öldürmeye başlayacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz, on. Gördüğünüz gibi on birde öldürdük. Elmas kılıç da böyle. Arkadaşlar noob kılıçlar böyleydi. Sizce hangisi daha güçlüydü noob kılıçlardan? Bence elmas kılıç en güçlüleridir. Sizce de öyle mi? Eğer öyleyse yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Ve arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olun, yoksa sizi tutuklarım bakın. Polis şapkam var görüyorsunuz ki. Abone olup bildirimleri açıp like de atmayı unutmayın. Sıra geldi arkadaşlar pro kılıçlara. Böyle pro kılıçları alalım. O Fire Sword, Enderman Sword, Elder Ground Sword, Lucky Sword, Spectre Sword. O, o tek atıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın tek atıyor, çat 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 ve çat. En güçlüsü buymuş bir de, Allah Allah ya. Fire Sword. Bu nasıl? Bu da tek atıyor. Bu da arkadaşlar bu ışınlanmamızı da sağlıyor ayrıca. Öyle bir şey yani bu. Kim ateş ediyor lan bana? Ateş etme lan. Ateş etme. Lan ateş etme lan. Dur. Dur dur lan, ateş etme. Allah Allah ya. Sanki bir şey yaptık buna biz de. Neyse neyse. Up, gördüğünüz gibi arkadaşlar tek atıyor. Çok garip değil mi? Bu ne yapıyor? Bunlar da tek atıyor arkadaşlar. Bakın o büyüye tek atamıyor. Büyüye iki atıyor. Peki buna tek atıyor mu? Bunları da tek atıyor arkadaşlar. <gasps> Oha, Lucky Sword ne? Up up. Burada ooo arkadaşlar bu bayağı güçlü. Oo, ne oluyor? Oo, Lucky Sword şans su. <gasps> Hayır hayır dur, sakin ol sakin ol. Oha arkadaşlar bu kılıç bir efsane değil mi yalnız? Çok iyi. Peki en güçlü kılıç da Spectre kılıç, rengarenk bir kılıç arkadaşlar. Şuradan bir tane slime'a gidelim. Gel buraya slime'cıklar, gelin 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 gelin. Hop. Gelin buraya, pam pam. Ay vuramadım. Oh, tek atıyor. Oo, büyüye de tek atıyor. Oh, oha arkadaşlar görüyor musunuz bu kılıcı? Tek atıyor gördüğünüz üzere. Bak bak bak. Bak gel. Bak dur, atamadı. Attı. Bak bunları el ele tek atıyor zaten. Hepsine birden tek atıyor arkadaşlar ya. Bu da çok güçlüymüş. Bu da çok güçlüymüş. Bam, tek atıyor. Böyle tek atıyor. Koyun sana da tek atsın mı? Tamam ya, tamam atmasın. Lan gidin lan buradan. Arkadaşlar sıra zombilerde deneyelim o zaman. Şöyle zombilerin yanına gidelim ve zombilerde deneyelim hepsini. Ya Lucky Sword'un bence arkadaşlar mahvedecek. Bunu en son deneyelim. Çünkü gördüğünüz üzere daha demin T N T attı. T N T. Yani kılıçtan T N T çıktı.
O yüzden bunu en son yapacağız. Neyse hadi bakalım zombileri çıkartalım. Lucky Sword'ları aldık. En güçlüsü Fire Sword, ikincisi Enderman Sword, Elder Grand Sword, Spectre Sword ve Lucky Sword. Bunu en son deneyelim arkadaşlar ve beni aşağı attın sen. Gel buraya. Allah'ım ya Rabbim, aşağı düştüm. Buradan nasıl çıkacağız ya? Arkadaşlar şimdi ben hızlı bir şekilde çıktım. O zaman denemeye başlayalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce hangisi daha güçlü? Fire Sword mu? Enderman Sword mu? Elder Guardian Sword mu? Spectre Sword mu yoksa Lucky Sword mu? Lucky biliyorsunuz gibi Spectre Sword en güçlüleri ama ben Lucky'yi en son aldım. Çünkü normalde sıralama böyle olur. Biri en güçlüsü, no, normali, normali normali, zoru, en zoru olur ama ben maalesef ki Lucky'yi en son koyacağım çünkü T N T attı ya. T N T inanamayacaksınız. Neyse deneme yapalım. Böyle en güçlüsü bakalım Sword kaç vuruyor arkadaşlar bunlara? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz ve on. on vurdu diyelim arkadaşlar yani. on vurdu bence sayılır. on, evet on olsun bu arkadaşlar. Şöyle bir daha yapalım. Sıra gel. Ah lan. Lan oğlum içine girdim. <laughs> Ya Enderman Sword'un bu şeyini unutmuşum. Arkadaşlar bakın buradan yükleniyor. Bunu tekrar attığınız an gidiyorsunuz. Çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi. Lan sen ne yapıyorsun minnak şey ya. Neyse neyse arkadaşlar. Şöyle bir tane şöyle çıkartalım da. Daha lan niye çıkmıyorsunuz lan? Ha söyleyin bakalım niye çıkmıyorsunuz? Buradaki kılıcımız arkadaşlar Enderman Sword'u. Bakalım bu kılıç Fire Sword'dan yani alev kılıcından daha mı güçlü olacak? Hadi bakalım daha güçlü ama deneyelim yine de. Şöyle zombilerimizi çıkartalım ve vurmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç kere ya, gayet iyi arkadaşlar. Bir de bu ışınlanmaya da yarıyor baksanıza. Oradan oraya ışınlanıyorsunuz yani pat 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 diye rakibinizi hemen alt edebilirsiniz bu kılıçla. Bak bak hemen tek yiyecek, gördünüz mü? Yani slime'lar bile tek yiyor. Ya bu kılıç da iyi arkadaşlar. Sıradaki kılıcımız Elder Guardian Sword'u. Bakalım bu nasıl bir swordmuş. Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama bayağı güçlü. Bakın deneyelim zaten. Böyle bir, bakın iki, bakın üç, dört, beş, bakın bakın altı, bak bak yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar dokuza bak. Noob kılıçları bu kadar iyi vuramıyor yani ya. Arkadaşlar bu gayet, bu da iyi bir kılıç yani normal bir kılıç pro kılıçlara göre. Bak, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da iyi. Bak bak arkamdan biri saldırıyor.
Benim adım Osman.
La Osman. Osman neredesin?
Anne ben yukarıdayım la.
Hani lan arkadaşlar bizi izleyen birileri var. Osman, Osman nerede arkadaşlar? Şu Osman'ı ben bir bulayım. Neyse neyse. Yok yok, Osman yok arkadaşlar. Osman nerede bilinmez bir halde ya. Neyse neyse, biz Osman bizi konumuzdan saptırma ya. Allah Allah ya, neyse. Neyse arkadaşlar, sıradaki kılıcımız Spectre Sword. Benim gözümde en güçlü kılıç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek atıyor ya. Patlama şeker gibi böyle tek atıyor gördüğünüz gibi. Patlama şeker gibi bir şeyi var arkadaşlar. Bu çok iyi bir kılıç. Biliyorsunuz ki bu en iyi kılıç arkadaşlar, Spectre kılıcı. O yüzden aslında ilk bunu kullanacağız. E, Lucky Sword'u da kullanacağız, şans kılıcını, ama biliyorsunuz ki daha demin T N T attı. O yüzden yani ilk bunu değil, ilk en güçlüyü kullanacağız. Yani bir kullanalım bakalım. Bu da tek atacak eminim. Bakın bir, iki, bakın üç, dört, beş ve altı, yedi, sekiz arkadaşlar. sekiz de gayet iyi ya. En güçlü kılıca göre sekiz iyi dört zombiye karşı. Görüyor musunuz ya? Slime'lara tek atıyor. Çat çat diye böyle öldürüyor yani. O derece güçlü bir kılıç. Neyse, en güçlü kılıcı da kullandıktan sonra sırada Lucky Sword'a geldi, şans kılıcına. Bu şans kılıcı da iyi arkadaşlar baya. Bakın bir, iki, gördüğünüz gibi bakın aniden her şey yapabilir bu kılıç. O yüzden yani bayağı iyi ya. Bayağı iyi yani. Böyle şansı, şansınız iyiyse, bayağı şanslı biriyseniz bu kılıç işinize yarayacak. Vuramıyorum ki ya, vuramıyorum. Neyse neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kılıçlarımız bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte noob kılıçları denedik ve pro kılıçları denedik. Sizce en iyi kılıç hangisiydi? Bana göre noob, noob bak bak birileri sıkıyor, bak bak haydutlar falan sıkıyor bakın. Şu hayduta tek atıp geleyim ben mi? Durun durun. Arkadaşlar haydutu öldürdüm. Şimdi hangi kılıçı öldürdüm merak ediyorsanız söylemeyeceğim. Siz tahmin edin, yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi sizce hangi kılıç iyiydi? Noob kılıçta tahta kılıç mı, taş kılıç mı, demir kılıç mı, altın kılıç mı, elmas kılıç mı daha mı iyiydi? Yoksa pro kılıçta da yani ateş kılıcı mı, Enderman kılıcı mı, Elder Guardians kılıcı mı, şans kılıcı mı yoksa Spectre kılıcı mı daha iyiydi? Siz yorumlara yazarsınız. Bana göre hepsi çok iyiydi. Bir tek noob kılıcın ilk baştakileri hariç. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve